Sabahleyin bir geldim baktım üç tanesini doğurmuş. İki tanesi de ben doğurdum. Hadi bak. Hadi bak. Hadi. Burada. Hı, bilmeye başladı. Tamam kuzum, şey yapma, şey yapma. Değil mi? Değil mi? Hadi bak. Hadi bak. Al temiz yere geçseydi daha iyi olurdu. Hadi. Gel. Hadi bak. Hadi. Hadi benim Fadime. Hadi kızım. Heh. Heh, aferin kızım. Aferin. Aferin. Heh. Heh. Ee, benim koyun, ben üç dört senedir ben çiftçilik yapıyorum. Hobi yap, olarak yapıyorum bunu. Sabahleyin bir geldim baktım üç tanesini doğurmuş. İki tanesi de ben doğurdum. Kuruttuk. Memelerini emdirdik. Sütlerini içirdik. Altlarını kuruttuk. Tekrar hayvanların hepsini kuruttum. Kuru yere aldım. Maşallah hepsinin de sağlıkları yerindedir yani. Her sene üç yüz getiriyordu. Ama maşallah bu sene beş yüz getirdi yani.